Merhaba arkadaşlar, Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize yürüme mesafesinde güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. Henüz bitmedi. on on beş gün içinde teslim edilecek. Ama ben şimdiden çekmek istedim. Bittiğinde de tekrar gelip videosunu ve fotoğraflarını çekeceğim. Güzel bir villa, havuzlu, üç artı bir, ayrı mutfak. Denize yürüme mesafesinde güzel bir yer arkadaşlar. İyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün şiddetli bir rüzgar var. Merkezi konumda Altınkum'a yürüme mesafesinde müstakil girişli güzel bir daireyi tanıtacağız demiştik. Ön tarafta havuzumuz var. O duvar tamamen yükseltilerek birbirinden bağımsız olacak. Araç girişimiz, normal girişimiz aynı kapıdan. Arka tarafta geniş bir bahçemiz var. Abi nasılsın? Tamam, tamam abi. Arkada geniş bir bahçemiz var arkadaşlar. Bu bitkiden sonra, sırayla dikilmiş bitkiden sonra bu taraf bize ait. İstenirse duvarla ayrılabilir. Belki iki kardeş, iki akraba, iki tanıdık alır diye ayırmadılar ama satıldığında ayrılacak. Villaya girdiğimizde sol tarafta salon kısmımız, sağ tarafta da mutfak kısmımız mevcut arkadaşlar. Hemen mutfaktan başlayalım. Mutfağa gelmeden küçük bir lavabomuz var el yıkamak için. İdeal. Burası istenirse tamamen kapatılabilir. Eksikleri var dediğim gibi. Musluklar takılacak. Elektrik tesisatı tamamlanacak. Yani ufak tefek eksikler kaldı. Onlar da çok kısa bir sürede bitmiş olur. Buradan bahçeye çıkışımız da var. Aslında arka tarafa güzel bir kamelya yapılabilir. Oturma alanı çok şık olur. Geniş bir salonumuz var. Aslında ışıklandırması da çok güzel evin ama şu an gösteremiyorum. Henüz elektrikler bağlı değil. Diğer villalardan farklı olarak mesela bu tamamen camla merdiven kısmı ayrılmış. Diğerlerinde alüminyum ya da lazer kesim demir görebiliyorduk. Bu cam olmuş, güzel de olmuş. Kırılmaz cam galiba.
Üst katta da iki odamız, bir banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda sağlı sollu iki tane odamız var. Hemen sol tarafta bir banyo lavabo için yer ayrılmış. Buranın da klozeti, lavabosu kısa sürede takılacak. Hemen sağ tarafında geniş bir odamız var. Oda gerçekten geniş, güzel, kullanışlı. Bu odada da ebeveyn banyomuz mevcut. Odaya girdiğimizde sağ tarafta yine geniş bir banyo lavabomuz var. Ebeveyn odamız da gayet geniş, kullanışlı. Bu arada videoları çok hızlı çekiyorsun, yavaş çek diyenler olmuş, yorum yazanlar olmuş. Bazen şarjım çok az kalıyor. O yüzden hemen bitirmek için üstün körü geçiyorum. Ama özellikle ama özellikle isteyenler için kapı çarptı. Özellikle isteyenler için tekrardan gidip çekim yapabiliyorum. Burası da devasa genişlikte bir balkonumuz. Buradan havuza atlayana yüzde iki indirim. Geçenlerde sitede, hatta şu karşıdaki sitede söylemiştim bu cümleyi. Abimizin biri geldi, ben atlarım dedi. Üst katta da bir tane odamız var arkadaşlar. Hemen sol tarafta yine bir banyo lavabomuz var. Burası da depo alanı olarak ayrılmış. Depo alanı olarak ayrılabilir. Çocuğu olanlar çocuk oyun alanı yapabilir. Değerlendirilebilir. Sağ tarafta da bir odamız var. Şu karşıdaki siteden konumumuzu çıkarabilir çoğu bizi takip eden insan. Çünkü karşı siteyi iki üç defa çekmiştik. Burada geniş bir de terasımız var. Bu teras alanı yan tarafta komple ayrılacak. Buraya kadar bir duvar olacak. Bunun devamında duvar örülmüş olacak. Komple kapanacak. Hemen şu karşı taraf yeni açılan otel.
Denize çok yakın. Merkezi konumda güzel bir villa arkadaşlar. Villamızı izlediniz. Altınkum'a yürüme mesafesinde merkezi konumda üç artı bir dört adet banyo lavabosu bulunan geniş güzel bir villa. Ön tarafta güzel bir de havuzumuz var. Satış fiyatımız şöyle döneyim rüzgardan dolayı. Satış fiyatımız bir milyon beş yüz elli bin T L. Pazarlığımız her zamanki gibi tabii ki var. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.